Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda e, milli aracımız togg T on X'i tanıtacağım sizlere. Nacizane elimden geldiğince bildiğim bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Neden şimdi T on X'i çekiyoruz? T on F e, gündeme gelmişken bilgileri tazeleyelim dedik. Bir de arkadaşımın e, hemen hemen yeni diyebileceğim bir aracı e, bin dokuz yüz yedi plakayı görmüşken kaçırmak istemedim, sağ olsun. Kendisi de benim gibi bir Fenerbahçe aşığıdır. <laughs> Onun için bu aracı gördük ve e, kesinlikle sizlere tanıtalım istedik. Şimdi öncelikle arkadaşlar dış tasarımını bir birlikte inceleyelim. Ee, zaten birçoğunuz belki biliyordur daha öncesi de ve kanalımda da böyle ufak tefek inceleme videoları tarzında çekmiştim, e, yayınlamıştım sizlere ama e, kendim başında durarak böyle incelediğim ilk güzel araçlardan bir tanesi diyebilirim. E şimdi ön ızgara klasik benim e, bütün araçlarda söylediğim şeylerden bir tanesidir. Her araçta farklı ızgara sistemi var tabii ki ama bazılarını gerçekten güzel. Şu sistem özellikle son yıllardaki S U V araçlarda da dikkat çekiyor ve Togg'da da gerçekten çok güzel olmuş, çok da yakışmış. Plakayı ayrıca bir daha belirteyim de. <laughs> Ee, şöyle devam edelim arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Şimdi ön farlarda ben e, diğer araçlarda da benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi. Şuradaki e, ince detaylar dış dizaynıyla, dış rengiyle de oldukça uyumlu olmuş. Şimdi gemlik rengi için de e, söylediğim gibi o detay oldukça yakışmış arkadaşlar. Diğer renkler için de ayrıca yorumlarımız olabilir ama e, bu kısmı benim için çok önemli. E, ben onlara çok dikkat ediyorum. Şimdi son yıllardaki birçok araçta olduğu gibi Togg'da da zaten bu detaylar dikkat çekiyor arkadaşlar. Şuradaki kameraları e, göstereyim size. Aracın önünde de, ızgaranın ön kısmında da vardı. Ön kameramız diyelim. E, aynalarda kameralarımız var ve e, arkalarda da tahmin edersiniz ki var. Arkadaşlar şurayı da sizlere göstermek istiyorum. E, şarj edeceğimiz yer aracı. <laughs> Şöyle gösterelim. Artık hani şu depo kapakları mevzusuna çoktan açtık diye düşünüyorum. yüzde yüz elektrikli bir araç, bilmeyenler için ekstradan bahsedelim. Ee, araç içerisinde de yine bahsedeceğim şarj süresinden ve nasıl şarj edildiğinden. Burası şarj edilecek bölüm ve şarj aletini buraya takıyoruz. Şimdi şu kısımda güzel detaylardan bir tanesi. Bakın şuraya tıklayarak açıyoruz. Yani çok fazla dizaynını bozmamış, sadece bir aksesuar gibi görünen bir kısmı var burada. Şöyle devam edelim. Şunu da buraya gelmişken göstereyim arkadaşlar. Aracın burada bir e, <laughs> sticker'ı var. Bu sticker'ı görmüşken de bahsedelim. E, aracın sahibi arkadaşımız da özellikle bahsetti zaten. Böyle bir gruptalar togg Team olarak. Togg Team ailesine selam gönderiyorum ve e, stoplar gördüğümüz gibi yani hani e, tek çizgi üzerine dizayn edilmiş. Her araçta bu tabii ki böyle olmuyor. Ama bu e, nasıl diyelim tasarımı tamamlıyor diyebileceğim bir detaydır. Tamamen bir çizgi üzerine oluşturulmuş. Ee, yine arka görüş kamerası ve yine plakadaki bin dokuz yüz yedi. Ay onu söylemeyecektim, pardon. Yine dayanamadım.
<laughs> Ya işte o tabii ki benim için ayrıca bir e, ilgi meselesi. Şöyle tekrardan dönelim ve e, aracın işte jantlarını da gösterelim. Ya şu krom tasarım diyelim, hani aracın üstünde var, bakın dikkat ederseniz, veya işte e, camların etrafında veya jantlarda gibi bu tarz detaylar aracı şık hale getiriyor. İşte bizim de hani böyle araç severlerin dikkatini çeken detaylar vardır ya, onlardan bir tanesi de benim için bunlardır. Şöyle anahtarını da göstereyim. Yani arkasındaki tasarımı bu şekilde. Ee, ön kısmı zaten genelde klasik diyebileceğimiz bagaj açma kapama gibi. Şöyle açtık aracımızı, zaten açık. Hemen bize bir selam çaktı. <laughs> Şöyle girelim aracın içine. Şu detaylar güzel arkadaşlar. Bu arada hani tekrardan göstereceğim bir şey. Görüş kameralarından bir tanesi de burada. Araç anahtarsız çalışıyor arkadaşlar. Bilmeyenler için, daha öncesinde incelemeyenler için belirtelim. Şunu bir öncelikle göstereyim de e, şuradan ayarlıyoruz. Koltuğun <laughs> öne doğru ilerlemesi çünkü benim bacak boyum bunun için yeterli değil. Tamam, hani gaza bir ulaşayım da bu, bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Şimdi e, aracın sahibi ben değilim. Hemen şurada bir şey çıktı bakın. Yüz tanıma işlemi sürüyor diye. E, demek ki yüz tanıma sistemi varmış. Hemen onu buradan <laughs> anladık. Anahtarı şuraya koyalım arkadaşlar. Ve Start Stop'a basalım. Start Stop'a basıyoruz. E, aracı araç hazır modunda diyor zaten. Bakın dikkat ederseniz. Araçtan ayrılıyorsanız bekletme modunu almak için lütfen Start Stop'a basın diyor. Hayır, e, ayrılmıyoruz o yüzden. Hani bunları uyarı olarak bu ön kısımda belirtiyor. Togg T on X'in en çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi. Şimdi buraya gelmişken hemen söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ekranın tamamen boydan boya bir ekrana sahip olması. Arkadaşlar bu şekilde e, araca girdiğimizde istediğimiz profil özelliklerini yükleyebiliriz. Seçiyorum arkadaşlar. Bu misafir için e, hazır hale gelmiş oldu. Diğer türlü e, şuna da bir tamam diyelim. Ya diğer ayarları seçtiğimizde, örneğin işte az önceki ekranda profilde bir iki kişi kayıtlıydı. Onları seçtiğimizde onların özellikleri yüklenecek. Multimedya ekranında gördüğünüz gibi bölünmüş birkaç ekranı var arkadaşlar. Örneğin şunu buraya kaydırabiliyoruz gibi. Yerlerini değiştirebiliyoruz. Bunu buraya alabiliyoruz. Zaten ben buradan yönettiğimde ekranlar yer değiştiriyor. E, teknolojiyle yapabileceğimiz her şeyi yap- yapıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, oldukça gelişmiş bir teknolojiye sahip. E, onu da belirtmek isterim. Bazı yeni model araçlardan bir tık bu teknolojisi önde gibi geldi. E, şimdi şuradan koltuk ısıtma veya klima gibi özelliklere geçelim. E, ön ve arka koltuklarda ısıtma var. Hani onu bir belirtelim. Şimdi ön için burada, arka için burada gibi.
Ee, şuna bastığımızda tamamen işte ısıtma aktif oluyor. Ee, birer tane işte ter tıkladığımızda birer tane azalıyor gibi. Ee, bunu da buradan göstermiş olalım. Arka için de aynı şekilde. Ee, multimedya için göstereceklerim bunlar arkadaşlar. Şimdi zaten klasik dörtlü işaretimiz buradadır. Buna bastığımızda aktif hale gelecek. Onun dışında elektrikli direksiyon zaten hani her şey de elektrikli olduğu gibi burası da bu şekilde mevcut. Buradan diğer özelliklerini aktif edebiliyoruz. İşte konuşma, ses artırma, azaltma gibi. Elektrikli direksiyon derken bu artık dokunmatik direksiyonda diyebiliriz. Ee, sonrasında gösterge panelini zaten gösterdim. Yine bu şekilde. Şöyle detayları mevcut arkadaşlar. Bahsedeceğim iç dizaynı ile ilgili böyle şey ufak ufak benim hoşuma giden kısımlar var. Ee, Chrome'dan bahsetmiştim. Dışarıdaki detaylar aracın dışında ve içinde de aynı şeyler hala geçerli. Ee, şurası deri. Bu kısmı bence çok güzel ve şurayla harika bir şekilde uyum sağlamış. Aynı tasarımı kapılarda da görüyoruz veya işte hoparlörde e, diyebilirim. Yani şu tasarım kısmı benim çok hoşuma gitti. E, her araçta tabii ki belli başlı incelikler, güzellikler var ama buradaki detaylar da ayrıca güzel arkadaşlar. Bir de sürüş modlarını göstereyim sizlere. Ee, şuraya tıkladığımızda sürüş çıkıyor zaten karşımıza ve sürüş modu diyoruz. üç tane modu var arkadaşlar. Klasik, eko, ekonomik olan, konfor ve sport olarak değişiyor. Tahmin edersiniz ki bu modlara göre de aracın e, bataryayı kullanış kapasitesi değişecektir. Ve bataryadan bahsedeyim sizlere. Zaten mesafe, ortalama tüketim, ortalama hız gibi veriler ekranda varken ben de sizlere şarj etmesinden bahsedeyim. E, A C ve D C olarak iki çeşit e, şarj sistemi mevcut ve A C'de daha yavaş şarj ediyor. D C ise daha hızlı şarj edip bir tık pahalı olabilecek yöntemi söyleyebilirim diyor. Yani burada süremi artık işte paramı derseniz ona göre, durumunuza göre sizler tercih edeceksiniz. Şimdi şu kısmı da gösterelim arkadaşlar. El freni klasik burada artık bir tuşla. Şuradaki joystick de zaten ekranların yönetimiyle ilgili kullanabilirsiniz. Onun dışında e, aracın işte klasik parktan D'yi alıyoruz, N'yi alıyoruz gibi. Bu da bu şekilde aracın çalışma sistemlerinden biri. Zaten şimdi R'yi aldı mesela, onu bir göstereyim. E, hemen kameralar aktif hale geldi. Kapının açık olduğu uyarısını veriyor. E, ve arka kamera lütfen çevreyi kontrol edin falan filan gibi uyarılarını yapıyor. Ee, şurada da zaten uyarılar mevcut arkadaşlar. Bütün kameraların ne şekilde çalıştığını göstermiş oluyor. Şunu da göstereyim. Parka alırken arkadaşlar şurada bir tuş var.
Şöyle bastığımızda park alıyor. Mesela az önce şöyle çevirdiğimde e, değişmişti ekran. Hani R, N, D olmuştu. Ama bunu böyle sürekli çevirdiğimizde P'ye dönmüyor. Onu da burada sol taraftaki bir tuşla P'ye alabiliriz. Park konumuna yani. Bir şeyden daha bahsedeyim arkadaşlar. E, kablosuz şarj özelliği var. Şu bölüm. E, onu da çalışıp çalışmadığını kontrol edelim <laughs> sizlerle. Yani çalışıyordur tabii ki ama şöyle şekilde göstereyim. Telefonumuzu üzerine bıraktığımızda yüzde doksan yedi, o şarjım da bayağı varmış. <laughs> Bu şekilde şarj edebiliyoruz arkadaşlar. Kaldırdığımızda tabii ki özellik devre dışı kalıyor. Bu da son dönemdeki özelliklerden bir tanesi ama oldukça eğlenceli benim için. Kablodan kurtulmak adına. Arkadaşlar şimdi tamamen panoramik bir cam mevcut. Onun da yine yönetimi bu ekrandan güneşlik olarak geçiyor. Şöyle tıkladığımızda açık diyoruz. Tıkladığımda hemen açıldı. Yani şey değil burası, hani bir sunroof olarak değerlendirmeyelim. Tamamen panoramik bir cam. Bu şekilde açılıyor. Ya bunun da ayrı bir e, havası var diyelim. <laughs> Tabii ki sunroof başka bir şey ama bu, bunun da ayrı bir özelliği var. Bunun yönetimi buradan arkadaşlar. Yine e, söylediğim gibi birçok şeyi bu multimedya ekranından. Hatta şöyle söyleyeyim, direkt her şeyi elektronik olarak hallediyoruz bu araçta. Hani bu e, az önce de bahsettiğim gibi bu araçta her şey elektronik. O kısmı benim çok e, hoşuma gitti ve ilgimi çekti. Bu şekilde kapatıyoruz. Şimdi iç dizaynından da bahsedeyim sizlere. E, yani birçok şeyini zaten gösterdim ama e, şurası daha yumuşak bir e, deri diyebileceğim bir kısım. Şurası yüz tanıma sistemi arkadaşlar. Ee, burada bir ses sistemi var, togg için tasarlanmış. Sonrasında böyle gözüme çarpan birçok şey var tabii de. Ee, şu kamerayı gösterebilirim. Araç içi kamera. Ee, sonrasında şöyle inelim arkadaşlar. Burası yani şey, koltuklar deri döşeme. Hani ondan bahsetmemiştim. Onu söyleyeyim. Söylediğim gibi koltuklar ayarlanabilir işte zaten artık elektronik olarak ayarlanabilir diyelim. Şu klasik hani eskiden böyle alttan tutup çektiğimiz koltuklar değil de <laughs> bu şekilde tuşlarla halledebileceğimiz şeyler mevcut. Zaten tuşlar arkayı, önü, öne arkaya ve alt yukarı diye bu şekilde ayarlanabiliyor. Tabii bu tarz özellikler son yılların birçok aracında mevcut ama sonuçta bu araç tanıtımında bunlardan da bahsetmemiz gerekiyor. Ee, arka koltuktaki baş ve diz mesafesini sizlere göstereyim bir saniye. Arka koltuğa geçmeden önce bagaj da buradan açılabiliyor. Şey, e, kaput bagaj diyorum arkadaşlar, pardon. Şu şekilde onu açtım. Onu da göstermeliyim sizlere.
Tamam, böyle geçerken burayı da geçmeyeyim. <laughs> Ee, şuradaki cep birçok araca göre bence oldukça geniş ve e, iş görür vaziyette, onu söyleyeyim. E, sonrasında klasiktir burası zaten. E, camların kontrol edildiği yer. İşte kilidi var, e, kapıların kilidi mevcut gibi. Bunları böyle gösterelim. Sonrasında kaputu açmıştım, onu bir sizlere göstereyim. Burada bir mandalı var. Onu tutarak amortisörlü bir sistemle zaten e, kaput kendiliğinden duruyor arkadaşlar. E, motor dizaynını şöyle gösterelim. Elektrikli bir araç olduğu için hani motorunu görmek isteyenler olur diye düşündüm. E, ya motor suyu gibi şeyler zaten mevcut ama onun dışındaki sistem elektrik bir tık beni aşıyor. <laughs> Çünkü ben daha çok böyle dizeldir, benzinlidir, o tarz motor sistemlerine böyle aşinayım. E, elektrikli aracımızın ve TOGG'un motoru da bu şekilde. Şimdi bildiğim kadarıyla da arkadaşlar bataryalar aracın alt kısmına döşenmiş. Hani bu kısımda değil de e, aracın altında diyebiliriz. Şöyle kaputumuzu da kapatalım. Bastırdığımızda. Şöyle arka koltuğa bir geçelim. Baş ve diz mesafesine bakalım. Oturduktan sonra diz mesafesini şöyle kontrol edebiliriz. E, ayaklar hemen hemen böyle. Tabii ki bu e, koltuk öne alındığında biraz daha mesafe genişleyecektir. Baş kısmı şöyle hemen hemen bir karışa yakın baş mesafesi var. Ve benim gibi üç kişinin oldukça rahat sığabileceği bir arka koltuk mevcut. E, koltuk arkası cepleri de bu şekilde. Veya burada e, klima özelliklerini kullanabiliyoruz. Onun dışında şurada da bir e, hani şarj yeri var diyebilirim. O şekilde belirtelim arkadaşlar. E, şunu da söyleyeyim. Kapıda çocuk kilidi mevcut. Şu. Yani her araçta var zaten ama yine de görmüşken gösterelim. Şunu tıkladığımızda, daha doğrusu <laughs> çektiğimizde artık her şey tıklamaya alışınca e, onu çekmek biraz tuhaf geldi. <laughs> Bu şekilde çocuk kilidini de yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar bagajı da e, gösterelim sizlere. dört yüz kırk bir litre bagaj hacmi var. Şurada tuşu var, bastığımızda açabiliyoruz. Tabii ki anahtarla da açabilirsiniz. O sizlere kalmış. Ee, şöyle içini de göstereyim. E, tabii ki tahmin edersiniz ki kullanılan bir araç. O yüzden eşyalar mevcut. E, şurayı da göstereyim. Şimdi bunu da e, yani orayı tıkladığımızda koltukları tamamen yatırabiliyoruz. O da bir özellik. Şunlar işte ekstra bir şey asabileceğimiz veya e, hani araçta bazen işte lastiğimiz hani indi falan derler ya, çakmaklık bölümü mevcut. Onunla da e, işlemlerimizi yapabiliriz arkadaşlar. Şuradan kaldırılıyor. Alt kısmını da sizlere şu şekilde göstereyim. Burada bir depo diyebileceğimiz şarj aletinin olduğu, e, işte hani kompresörün olduğu bir yer mevcut. Burası da gerçekten çok iyi olmuş. Çünkü benim e, kendi aracımda da bu dertten muzdaribim. O kısma çok ihtiyacımız var. E, kapatırken de şurada da tuş var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Kendiliğinden kapanıyor.
Arkadaşlar şimdi araç çalışıyor. Ama tabii ki ben bunu anlayamadım. Çünkü genelde zaten ha, kapılar otomatik kilitlendi, onu da bir söyleyeyim. E, bu kadar sessiz oluşu benim için biraz tuhaf oldu. Ben dizel araç kullanıyorum zaten. Kanalımı takip edenler bilirler. Onun sesiyle bunun <laughs> sesini kıyaslayamayız bile. E, bunda hiç ses yok. Evet, çalıştığını fark etmedim bile. Şimdi şöyle bir sürüş deneyimimiz olsun. Şimdi giderken de bahsedeceğim birkaç şey var. Ee, şu ekranda işte hani zaten az önce bahsetmiştim yine videonun içerisinde. Multimedya ekranında. Bakın harita kısmı açıldı. Ee, veya onun dışında e, şu YouTube'u mesela aracın içinde kendi özelliğiyle açtık. Hani ayrıca bir yansıtma gibi bir şey değil. Bunların yerlerini değiştirebiliyoruz. YouTube'u buraya alıp veya işte e, haritayı başka yere konumlandırabiliriz. Şu ekranlar içerisinde değişiklik yapabiliyoruz. Hatta bir tane değiştireyim. YouTube'u şöyle yana aldım. Buradan. Burada da hemen e, değişti arkadaşlar.
Bir ayrıntı, YouTube'un dikkat dağıtmaması adına buraya almıyor.
Hı hı.
İzleyemiyoruz burada. Ya burada ya burada, evet.
Aa, tamam.
Ama diğerlerinin tamamını diğer yerde izliyoruz.
Mesela YouTube'u tuttum attım oraya.
Evet, yola odaklanınca uyarı veriyor.
Lütfen yola odaklanın diyor. Tamam. <laughs> Uyarımı aldım hemen. Hemen yer değiştirdim.
Sinyal vermeden katı surette seni geçirmek istemiyor. Mutlaka sinyal vermeni istiyor.
Ha evet, sinyali direkt verdik ya biz zaten.
Her
Arkadaşlar ben e, sürüş deneyimimi yaparken şöyle bir sola sinyal vereyim. Ama aracın e, sahibiyle birlikte daha deneyimli. E, Doracığım şimdi senden bir iki bir şey alabiliriz yani. Hani bahsedebilirsin. Çünkü aracı süren sensin. E, şu an benim deneyimlerimden çok daha fazla tabii ki senin bilgin.
Estağfurullah.
Onun için bize birkaç şey anlatırsan.
Araç bence tamamen güvenlik üzerine üretilmiş bir araç. Güvenlik, konfor, ekonomi üzerine üretilmiş bir araç. Sürüş keyfinden zaten kendini belli ediyor. Ee, seni rahatsız etmiyor hiçbir şekilde, ses yok, konforlu.
Hı hı.
Artı en büyük avantajı ekonomik yönden bizi inanılmaz rahatlatıyor. Şarjı yüzde yüz doldurduğunuz zaman sizi çok uzun süre idare edebiliyor. Çok hızlı kullanmadığınız müddetçe. Tabii bütün araçlarda, dizelde de ya da benzinli araçlarda da hız yaptığımız zaman aracın benzini tabii hızlı bitiyor.
Hı hı.
Aynı şey şarjlı arabalarda için de geçerli. yüz yirmiyi açtığımız zaman birazcık daha hızlı tüketim oluyor. Fakat yüz şehir içerisinde çok fazla zaten hız yapamıyoruz.
Evet, hız yapamıyoruz.
Trafikten kaynaklı haliyle şarjı çok bereketli oluyor açıkçası. Bu yönden çok e, avantajlı. Artı güvenilirlik bizim için çok önemli. Allah muhafaza herhangi bir olumsuz durumda, bir kaza durumunda kimin kaza yaptığını anlayamıyorsunuz. Çünkü o kadar e, sağlam bir araba. Zaten yaklaşık iki buçuk ton ağırlığı var araba, arabanın.
Evet, gerçekten güçlü hissettiriyor şu an.
Her şeyi elektronik, aracın her şeyi elektronik ve yine güvenliği sağlamak amaçlı işte şerit takip sistemi olsun, E, aracın lastikleriyle alakalı bir problem olsun, her şeyi ekranından size gösteriyor.
Şu an zaten evet.
Örnek veriyorum, şu an lastik basıncını gösteriyor. Sol ön tarafta biraz inik diye gösteriyor fakat kış aylarında biliyorsunuz lastikler birazcık daha çekildiği için e, sürdükçe o normal haline dön-, dönüyor.
Sol önde, evet. Şimdi şöyle şerit değiştirirken zaten e, eğer sinyal vermezsek onunla ilgili bir ha evet.
Seni itiyor. Mesela sinyal vermeden bir geçmeye çalış, seni bulunduğun yere doğru.
Evet, şöyle bir yavaşlayalım. Bir sinyalsiz. <laughs> Aha, kesinlikle evet. Şu, şu an direksiyona müdahale ediyor arkadaşlar. Bir daha deneyim de. Benim için de güzel bir deneyim oldu. Ee, müsaade etmiyor. Tamam, bir sinyalli geçelim.
Burada da hız deneyimi yapabilirsin eğer dilersen. Çünkü yine gaza bastığın anda bir yüz, yüze kadar hızlıca çıkabiliyor.
Hmm, şöyle sağ şeridi kullanalım ki güvenli olsun.
Güzel bir tarafı da ne kadar hızlı giderseniz gidin, yüz elli ile de gitsen sanki elli ile gidiyormuş konforu ve rahatlığı veriyor size.
Şu an bir şey fark ediyorum. Ayağımı gazdan çektiğim anda mesela örneğin hızlanıyorum ya.
Evet, yavaşlıyor. Heh.
Evet.
Onu nasıl değiştirebiliriz?
Şimdi
Şurada iki tane tuş var Mehtap'ım. Şöyle dokun bakayım bir. Şimdi şurada da mesela bir, iki, ben hep şehir içinde bunu kullanıyorum.
evet.
Güç tasarrufu denilen bir şey var. Şimdi bunu indir, bir daha, bir daha indir.
Tamam.
Araba şimdi daha hızlanır.
İndirdim.
Ayağını gazdan çektiğin zaman durmaz, devam eder.
Ha, şimdi durmuyor, evet.
Şimdi onu ağırlaştırdığın zaman, yani bir, iki, üç kademe, evet, ayağını çektiğin zaman araç durmaya başlar.
Bir, iki, evet. Mesela çektim. Evet, kendisi
Bu da güç tasarrufudur. Yani, e, sana geri şarjını geri iade ediyor.
kesinlikle öyle. Ben bir iki defa yokuş aşağı özellikle hani bir hızlanmayayım, bir şeyler deneyeyim dedim. Hani aracın gücünü görmek adına. Ee, sanki fren yapıyor gibi hissettiriyor.
Aynen, bu da bize şarjı geri döndürüyor bu arada.
Evet, şurada tuşlar var.
Ne kadar ağır kullanırsan şarjı da o kadar tasarruf ediyorsunuz.
Şöyle bir sinyal vereyim.
Daha doğrusu şarjınız artıyor.
yüzde yirmi dokuz olduk. Şimdi zaten aynalarda da e, sürüşte fark ediyorum. Aynalardaki uyarılar da bir aracın yaklaştığına dair sanırım. Kırmızı bir uyarı çıkıyor. Ee, onu yaklaşınca göstereyim şimdi. Orada boştur. Bir bastım şöyle. <laughs> Ne?
Manuelin verdiği hava hiçbir şey vermiyor. O bir ayrı yani.
Yok bence de. <laughs> O başka bir şey.
Ama bir gün böyle bir e, güvenli, konforlu bir araç almak istersen zaten piyasadaki değerin bence çok çok altında. on dokuz sıfır yedi tarihinde teslim. on dörde sipariş geçtim. Bir buçuk ay sonra bana geldi. Ve hani kendiniz tasarlıyorsunuz ya, zaten Trumore diye bir hesap var. O hesabı açıyorsun. Oradan kendin, e, seçiyorsun araba istediğin gibi özelliklerine göre.
Muhtemelen o oynadığın zaman böyle gülüm ya da kafanı eğdiğin zaman filan diyor ki yoldan çıktın.
Hı hı. Ona söylüyor. Evet, ben çünkü karşıya bakmıyorum ya.
Aynen. Ay, o, bak mesela diyelim ki bayıl ya, bak şurada sos var ya, bu sürekli açıkta.
<laughs>
Eğer e, A D A S sistemi denilen bir sistem var.
Ha.
Bende o sistem bende yok. E, örnek veriyorum, şu an bayıldım, kalp krizi bir şey oldu. Allah muhafaza hemen sos arıyor. A, yüz on ikiyi arıyor.
Şey, şuradan göre değil mi? Ben yüz tanıma sistemi burası diye düşündüm.
Aynen, aynen gülüm.
Ha, öyle tanıttım.
Bir şey e, yüz on ikiyi arıyor. Eğer doğru şey e, A D A S sisteminin mi olması gerekiyorsa kendinde var, bunu bilmiyorum.
Hı hı.
Arabayı ner, her neredeyse sağa çekiyor kendi.
Aa, çok iyi ya. İşte zaten bunlar çok kıymetli şu an. Ya eskiden olan problemler bu teknolojiyle gerçekten çözülmesi lazım ve onu da ben teknolojik anlamda bayıldım.
Te- Biraz zorlanıyorsun çünkü e, biz alışmışız hani ekran mekran böyle arabalarda yani yok da benim e, Allah gördüğümüzden tabii geri bırakmasın.
Bayıldım gerçekten. Ha.
Şimdi böyle buna alışıyorsun ya.
Amin.
İzmir'deki araba benim şey Kuga, Ford Kuga, o da S U V. Çok güzel, konforlu bir araç. Yani dizel mizel de hani işimize de yarıyor.
Evet, doğru.
Abi o biniyorum lan.
Ama uyarmıyor hiçbir şeye bana falan ya.
Nereye basıyorduk lan diyorum. <laughs> Nereye basıyorduk?
<laughs> Nereye dokunacaktım diye.
<laughs> Ay, nereye basıyorduk?
<laughs> Ya, ama şöyle gerçekten şey, insanın alıştığı bir şey var.
Sanki adamın karnından bununla çıktık.
Şimdi klasik hani telefon kullanıyoruz. Ee, bazen elime normal fotoğraf aldığımda büyütmeye çalışıyorum ya.
Değil mi?
Ya hani o bile hani o kadar küçücük bir şeyde bile bakın beni şerit için tekrar hemen sakın diyor.
Evet.
<laughs> Şeritten ayrılma. Arkadaşlar bir de şundan da bahsedeyim. Ee, Avrupa'da yapılan bir e, test var diyelim. Hani sürüş testi ve e, güven testi Euro N C A P diye. Bu da iki bin beş, iki bin yirmi beş yılında TOGG'un araçlarına yapıldı. Normalde Avrupa'da satışı olmayan araçlar için yapılmıyor. Bu da e, T on X e, için geçerli mesela. E, fakat T on F Almanya'da satışta olduğu için e, bu ikisine de yapıldı ve en güvenilir araçlar listesine iki aracımız da girdi. Şükürler olsun. Bu da bizim için bir gurur. Hem Avrupa'ya açılmak için bir gurur. Hem de gerçekten aracın güvenli olduğunu kanıtlayan bir belgedir diyebiliriz. Ondan da böyle e, sürerken bahsetmek istedim. Çünkü hani kendim de deneyimleyeyim, ondan sonra söyleyeyim bu bilgiyi dedim. Gerçekten deneyimledim. Ee, söylediğim gibi işte birkaç şey var, özellik. Mesela şu an e, sinyal vermediğim için <laughs> sağa doğru hemen beni toparladı. E, buna çok dikkat ediyor gerçekten. Ya direksiyonunu sen hemen sinyal vermediysen demek ki sen şu an bilinçli sürücü değilsin modunda. Seni hemen şeridine gönderiyor. E, şerit takip sistemi her araçta var ama böyle bu şekilde e, engellediğini ben deneyimlemedim. Hani başka araçlarda vardır belki ama benim rastladığım bir şey değil. E, bu da benim hoşuma gitti. Şöyle sinyalimizi verelim tekrar. Biz böyle arada demek ki sinyalsiz kaçak dönüşler yapıyoruz ki <laughs> şu an <laughs> zorlandık yani.
Şimdi yol tutuşu dediğimiz şey de mesela bu e, varyantta hissettiriyor kendini. E, sadece tek bir şey, varyantın da güzelliğidir de hani o yolu da görmezden gelmeyelim. Tek bir direksiyonu bir yere çevirdiğimde hiçbir şekilde zorlanmadan, e, yani direksiyonu tutmaya çalışmadım, hani ondan bahsedeyim. Direksiyonda herhangi bir savrulma, araçta bir savrulma, böyle bir şey mevcut değil yani.
Ben başlayayım şu an.
Arkadaşlar şimdi sıfırdan yüze e, kaç saniyede çıkacak onu deneyimleyeceğiz. Gaza yüklendim. Şöyle tekrar yavaşlayayım. Evet arkadaşlar, bugün togg T on X'ten anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için faydalı ve eğlenceli olmuştur bu video. Şimdi T on F'in gündemde olduğu bir dönemde söylediğim gibi on X'i bir çekelim, bir zihinleri tazeleyelim dedik. Umarım en kısa zamanda onun da tanıtımıyla birlikte karşınızda olurum diye ümit ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayalım. Hoşça kalın.